Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar burada video çekmeyeceğim. Ee, Berdan'la ilgili bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar Berdan bir tane video paylaşmış. Videoda genellikle videonun yarısında benle bahsetmiş. Ee, teşekkür ediyorum onunla. Ee, videosunda benle bahsettiği için. Ee, onun kanalına like atıp abone olmayı unutmayınız. Kanalın adı Berdan Çetin. Ee, hatta gitti onun yorumlar da yaptım hatta arkadaşlar birkaç tane böyle. Ee, bir şey vardı Berdan dedi. Şu depolama sıkıntım vardı benim. Cidden ona haklı. Sinirleniyorum. Ancak videoda fazla göstermiyorum arkadaşlar. Ee, hatta zaten yani Berdan'a bir aralar geldi. Ya bir tane videoyu üç kere çektik ya. Hatta Berdan hatırlıyordur belki. Şu V S videomuz vardı. Bir videoyu üç dört kere çektik. Yani sırf bir depolama yüzünden. Ee, Berdan'a buradan selamlarımı iletiyorum. Umarım görür bu videoyu. Kanala like atıp abone olmayı unutmayınız. Ee, Berdan Çetin'e de like atıp abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar şey, e, bu arada Sıraç'la ilgili bir şey diyeceğim. Sıraç video atamıyor. Çünkü e, onun bir Play Store açılmıyor. Bir de şey sıkıntısı var. Banlanmış galiba arkadaşlar. Bir kişi tarafından banlanmış. Bu yüzden video yollayamıyor. Ancak Ebu Sıraç Yıldırımlar'dan video gelebilir arkadaşlar. Bu arada Ebu Sıraç Yıldırımlar'da abone olmayı unutmayınız. Sıraç ve bir tane kuzenimin daha e, ikisinin beraber bir ortak hesabı o da. Orada da video çekmeye devam ediyorlardır tabii ki. Ee, yani söyleyeceklerim bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Berdan'a yine de selamımı iletiyorum.